Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün yine sizlere şahane farklı bir model göstermek istiyorum. Modelimiz çok kolay hanımlar. O kadar kolay, örmesi de bir o kadar zevkli. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Kenarlar için ilave 2 ilmeğimiz var. Şöyle hanımlar, arka tarafı da bu şekilde. Modelimiz hem önde hem de arka tarafında modelimizi kurarak örüyoruz. Bunu bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek şahane olur hanımlar. Bebek örgülerinde gerçekten çok güzel yakışan bir model. Yazlık örgülerinizde, bluzlarda, etollerde kullanabilirsiniz. Şöyle. Şimdi ben bunu orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş ile yaptım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız ve tabii ki elinizin örgüsü de önemli. Şimdi ben şöyle ufak bir parçada başladım sizlere göstermek için hanımlar. Bir sıra haroşa ördüm. Siz hangi lastiği örecekseniz önce lastiğinizi örüp sonra da benim göstereceğim gibi modelinize başlayacaksınız. Şimdi hanımlar, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bundan hariç 1, 2 tane ilmeğimi de ördüm. Şöyle. Şişime şöyle 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Tekrar 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 1, 2 defa doluyorum. Kenarda 2 tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Dediğim gibi modelimizi örgümüzün hem ön tarafında hem arka tarafında yapıyoruz hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa alıyorum. Şimdi burada iki tane ters ilmeğim var. Bu iki tane ters ilmeğimi birlikte tutuyorum. Şu şekilde Şöyle ikisini birlikte tuttum. Çünkü bu ortada iki tane artırma yapmıştım hanımlar. Şişime iki defa dolayarak artırma yapmıştım. Şimdi burada bu iki defa doladığımın bir tanesini şu şekilde örüyorum. Bakın bir ilmeği bu şekilde ördüm. Diğerini de şöyle bakın şuradaki şöyle alıyoruz ve bunu da ördüm. Şimdi tekrar bu arada 4 tane ters ilmeğim var. 2 tanesini birlikte bir tutuyorum. 2 tanesini de tekrar bu şekilde tutuyorum. Yine bu aradaki artırmaya geldik iki defa doladığımıza. Bakın birincisini şu şekilde şöyle ördüm ters olarak, ters ilmek olarak. İkinci ilmeği de şöyle şuradan ipimi alıyorum. Bu şekilde ördüm. Tekrar aradaki 4 tane ters ilmeğimi 2 tanesini bir tutuyorum. 2 tanesini de bir tutuyorum. Tekrar bakın birinciye, bu doladıklarımın birincisini şu şekilde, ikinci doladığımı da şöyle bakın ön taraftan şöyle alıyorum. Bu şekilde ördüm. Tekrar aradaki 4 tane ilmeğimi 2 2 tutarak eksiltiyorum. Yalnız ben örgümü çok sıkı ördüğüm için bazen böyle olabiliyor. Evet. Tekrar şöyle aradaki doladığım ilmeklerimi örüyorum. Ve burada iki tane ters ilmeğim var. Bunun iki tanesini bir tutuyorum. Bir de kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar, eğer ki benim gibi ilk baştaki ilmekten ilk ilmeği örmeyip iki tane düz örerseniz, daima da bu şekilde devam ederseniz örneğiniz düzgün gider, şaşırmazsınız hanımlar. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ajur doluyorum. Bir alt sırada ilk ilmeğimi örmeden almıştım. İki tane düz ilmek örmüştüm. Şimdi buradaki sırada ise ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tek bir defa doladım. Kenar olduğu için.
1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Şimdi bakın, dördüncü düz ilmeği böyle buraya denk geliyor. 4 tane düz ilmek örmüştüm. Bunun tam ortasına geliyor. 2 defa doluyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Şimdi kenarda bir tane ilmeğim var. Bir defa doluyorum ve kenardaki ilmeğimi yapıyorum. Dediğim gibi bu sırada kenarlara birer defa dolamış olduk. Ortalarda yine ikişer defa doladık. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki ajurumu şöyle ters olarak ördüm. Tekrar burada iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle iki ilmeği birlikte tutuyorum. Bakın şimdi burada da iki defa doladığım ilmeğim var. Önce diğer taraftan doğru şişimi aldım. Bir tane ördüm. Sonra bu ön taraftan ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeği de bu şekilde ördüm. Tekrar bu aradaki 4 tane ters ilmeğime geldim. İki tanesini birlikte tutuyorum. Şöyle. İki tanesini de birlikte tutuyorum. Yine iki defa doladığım ilmeğime geldim. Şimdi şöyle bir tane ördüm. Şişimden çıkardım. Bir de şu şekilde ördüm. Tekrar 2 2 alıyorum. 2 2. Diğer taraftan bir ilmek alıyorum. Ön taraftan bir ilmek alıyorum. Tekrar bakın bu 4 tane ters ilmeğime geldim. İkisini bir tutuyorum.
İkisini bir tutuyorum. Burada bir defa dolamıştık. Bunu tek olarak ördüm ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Evet. Bakın hanımlar. Örgümüzün ön tarafındayız şimdi. Şimdi alttaki sıranın tekrarı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bundan sonra iki tane düz örüyorum. 1, 2. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. 2 defa doluyorum ve kenarda 2 tane düz ve bir tane kenar ilmeğim var. Onları da ördüm. Şimdi burada ilk sıranın tekrarını yapmış olduk. Model bundan sonra sıra tekrarıyla devam ediyor hanımlar. Evet. Model bu şekilde. Yalnız biraz hafif açılan bir model. Küçük bir parça başlayın. Ölçün, ona göre ilmeklerinizi hesaplayın derim. Çok fazla açılmıyor ama biraz açılıyor. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.